Görüşmelerimizin hayırlı olması dileğiyle kabul edenler, etmeyenler kabul edilmiştir. Bunu burada yaygınlaştırdık ve izinlerini aldık, ruhsatı alındı da tarım ve hayvancılıkta yaptığımız çalışmaları aynı zamanda Diyarbakır'da 3000 küsur dışarıdan gelen suları almayız, kendi suyumuzu alırız, içeriz. Biz Aybasya'ya gittik mesela. Çok güzel ağırladı bize Beytullah Bey. Ama da söylemeye çekiniyorum. <laughs> Ayran da başka bir yerden geldi. Otopark gibi de kullanabiliriz. Yani orada amacımız şey yapana kadar, bakanlığın projesi gelene kadar, uygulamaya başlayana kadar orayı kullan, boş kalmasın. 2022 yılı Mart ayı olağan toplantısını açarak hayırlı olmasını tekrar diliyorum sizlerden. Gündemin detaylarına girmeden birkaç noktayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Önce Bilim Sanat Merkezimizin Ordu'da, Kanada'da Türkiye'yi temsil etti ve Dünya Şampiyonası'nda birincilik aldı. Robotics konusundaki 15 gencimizi, 15 yıldızımızı bu başarısını sizlerle paylaşmak istiyorum ve kutluyorum. İstiklal Marşımızı kürsüye çıkarak okuttu ve bayrağımızı dalgalandırdı. Özellikle sizlere bunu ifade etmek istiyorum. İkinci bir güzel şey, Türkiye'de tarımla ilgili projelerde Ordu başvurularını yaptı. Destek isteklerinde, müracaatta 9150 projeyle 81 vilayetin birinci durumda. Bizden sonra gelen iki vilayet var. Biri Urfa, diğer Diyarbakır, ikinci ve üçüncü. Onların toplamından daha fazla. Bu da ikinci şey. Üçüncüsü de gene bizim İHA diye bahsettiğimiz insansız hava araçlarında ZİHA olarak kullanılan zirai insansız hava aracı çalışmalarında da TÜBİTAK'tan proje kazandık. Orada da gene Ordu Büyükşehir'in Tarım Dairesi ile birlikte, Ortar'la birlikte İzmir'deki ODTÜ'lü bir mühendislik şirketiyle ortak çalışma yapacağız. Burada da akıllı bir sistem geliştiriliyor. İlaçlamayı onunla yapacağız. Bunun İHA'lardan biraz daha farkı kendi aklıyla hareket etmesi, iniş çıkışları, ilaçlı yerlere az sıkıp çok sıkması, belli meyillere göre pozisyon alması. Bu projeyi de birlikte geliştireceğiz. Yakında Yaptığımız projeleri ihaleye çıkacağız. Açık açık herkese söylüyorum. Yani herkes buna müracaat edebilirler. Bir tanesi rüzgar santralleri. Akkuş'taki her şeyimiz hazır. İzinlerini aldık. Ruhsatı alındı. Fizibilitesi yapıldı. Müşterisi hazır. Müşterisi biziz. Müşterisi hazır olan bir işin ihalesine çıkıyor. Yani tepside bir güzel bir şey sunuyoruz sizlere. İş adamları tanıdık, herkese açık. Dolayısıyla bu ihaleye girerseniz, girilirse hem ordumuzda kalır para hem de tertemiz bir enerji, hele böyle enerji krizinin olduğu bir zamanda ordumuza kazandırmış oluruz. İkinci bir herkese açık bir konu. Mesudiye'de iznini, ruhsatını aldığımız, tahlillerini yaptığımız bir su var. Bu su şu anda şişelenip de satarsa bir daha böyle dışarıdan gelen suları almayız. Kendi suyumuzu alırız, içeriz. Başka yerlerde onu satarız. Oradan hem bir ihtiyacı karşılar hem de ticaret yapmış oluruz. İstihdam da çıkar. Bu da herkese açık. Hatta şimdi bakıyorum ben Fatsa'dan, Ünye'den, hatta başka yerden gelin bunları çalışalım. Şimdi bir dev bir proje başlatıyoruz. Meclisinizden de inşallah geçerse bugün. Hayvan organize sanayi kuruyoruz. Mesudiye'de organize besi ihtisas hayvancılık bölgesi. 2500 dekar alanda yeri seçtik. İlk etapta 1500 dekar üzerine kuracağız. 15.000 besi hayvanıyla başlayacak. 25.000 besi hayvanla çıkacak. Bu entegre tesiste kendi enerjisini üretecek hayvanların atıklarından. Yani biyoenerji. Hayvan hastanesi, entegre et tesisi, yem fabrikası, yemi de kendimiz üreteceğiz. Yem dışarıdan gelmeyecek. Yem dışarıdan gelirse hayvancılık olmuyor arkadaşlar. Herkes bunu farklı biliyor olabilir. Hayvancılık yapacaksak yemi kendimiz üreteceğiz. Mesudiye'nin alanları müsait. Şimdi tekrar soya, yonca, fi, bezelye bunları dikmeye başladık. 14.000 dönümü halka açtık. Şimdi bir 20-25 bin dönüm daha açacağız. Kendi besinlerimizi de otumuzu, yemini de kendimiz yapacağız. Yaklaşık da 1500 kişi çalışacak burada. Endirektleri saymıyorum. Direkt istihdam bu. Yani bu bizim için çok önemli. Bunu da süt evleri zaten tuttu. Dün de ayrıca Korgan'da, Aybas'ta da görüştük. Bununla ilgili de yakında bir 200 kadar da Jersey inek dağıtacağız. Bu bölgenin ineği, buraya uygun inek Jersey. Manda dağıttığımız gibi, koyun dağıttığımız gibi, ama bunu hep damızlık söylediklerim. Yani biz kesmelik, yemelik hayvan dağıtmıyoruz. 4000 kaz dağıtmıştık, o da Şeydi, şu anda 200 bine ulaştı. 200 bine ulaştı arkadaşlar. Ve Ordu şu anda 700 mağazasında Ordu yumurtası satılıyor ve kapış kapıdan gidiyor. Çok da lezzetli bulunuyor Ordu yumurtası. Bu alıyor ve Dubai'ye de yumurta ihraç ediyoruz. 50 bin yumurtayı satamayan Ordu 35 milyon yumurta üretip satıyor şu anda. Yani bu da bize ayrıca bir gelir. Yani yepyeni bir istihdam sahası. Şimdi kas kesimhanesinin ihalesini yaptık Fatsa'da. Şimdi tavuk kesimhanesini oluşturuyoruz. Ordu'da fındık bahçelerinin %20'sinin otunu kullansak akıllı bir şekilde 60 bin baş hayvan sahibi oluruz. 15 binde şeyden düşünün. 15'te 25 bin arasında Mesudiye'deki şeyi bugün bütün şeyleri bitti. İzinlerin her şeyini aldık. 19 ilçe yarışan ilçe olarak artık Korgan mı olur, Kumru mu olur, işte Çaybaşı mı olur, Aybastı mı olur? Oralarda da bunları tekrar Gölke'yle vesaireyle bunlar hayvancılığa ağırlık vereceğiz. Çünkü şu anda Ukrayna ile olan savaş bir enerji savaşı ama aynı zamanda da gıda güvenliğini direkt ilgilendiriyor. Çünkü doğalgaz fiyatları arttığı zaman gübre fiyatları da artıyor. Gübre fiyatları da eğer aynı şekilde artarsa gıda fiyatları çok daha farklı boyutlara ulaşabilir. Onun için bizim enerji güvenliğinde daha evvelden bakanlığım döneminde yaptığım çalışma gibi gıda güvenliğinde de Ordu'dan katkıda bulunmak istiyoruz. 3 sene evvel başladığımız çalışmaların ne kadar isabetli olduğu ortaya böylece çıkıyor. Söylemeye çekiniyorum. Bunu burada yaygınlaştırdık. Maillere göre pozisyon alması bu projeyle birlikte geliştireceğiz. Koyduk. Siparişlerinizi alabiliriz oradan. Hem ordumuzda kalır para hem de tertemiz bir enerji. Sizlere teşekkür ederim. Onun için